Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan'ın yardımına koştuğu gibi tarihte ilk kez bu kadar büyük bir askeri varlığı ilk kez Türkiye sınırına konuşlandırdı. Yunanistan'ın İskeçe kentinde bulunan Triantafilides kampı, inde gerçekleştirilen tatbikata, geçtiğimiz günlerde Romanya'dan Bulgaristan ve Dedeağaç'a tırlarla taşınan savaş araçlarına Amerikan tarafı da katıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Roma'da görüştüğü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a Dedeağaç konusundaki rahatsızlığını ilettiğini belirterek, Sayın Biden'a da Macron'a da bu konuyu söyledik. Dedik ki bu Dedeağaç olayı nedir? Burada böyle bir üssün kurulması bizi, halkımızı ciddi manada rahatsız ediyor, ifadelerini kullanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ile on dört Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'daki faaliyet alanını genişleten güncel A B D Yunanistan Karşılıklı Savunma İşbirliği Anlaşması'nı imzalamıştı. Yunanistan, Meriç'te Türkiye sınırına kırk beş kilometre mesafedeki Dedeağaç'ta, Aleksandrupolis, bulunan Kara Kuvvetlerine ait Yanuli karargahını üs olarak kullanabilmesi için A B D'ye tahsis etti. Amerika Birleşik Devletleri finansmanı ile karargahta üç yüz dört yüz Amerikan askerini barındırabilecek şekilde ek tesisler inşa edilecek. Aynı protokol çerçevesinde ayrıca Girit Adası'ndaki Amerika Birleşik Devletleri Suda deniz üssü sahası genişletilecek. Selanik'e doksan iki kilometre mesafede, Litohoro ilçesindeki atış talim sahası da A B D'nin kullanımına tahsis edildi. Larissa şehri yakınındaki Stefanovikio askeri havaalanı civarında bulunan Yeorgula Piyade Taburu karargahı da yine Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına verildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.